Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte sizlere güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bilgisayarınızda fare imleci değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz alt taraftan bir abone olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere söylüyorum, videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle buradan arama yerine giriyoruz ve buraya fare yazıyoruz. Arkadaşlar fare yazıyoruz. Fare yazdığımızda gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkacak arkadaşlar ama biz böyle yapmayacağız. Tamam, fareyi yazıyoruz, sonra enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz açılmasını. Evet. Evet sizler arkadaşlar böyle bir ekran çıkacaktır. Siz buradan işaretçilerden indirdiğiniz oklardan yapabilirsiniz. Ben bu kırmızıyı seçtim. Ama arkadaşlar asıl olayımız burada. Arkadaşlar şuradan bir çıkayım. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Buraya fare yazıyoruz. Fare yazdığımızda gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkıyor. Oraya tıklıyoruz. Bekleyelim. Hadi. Evet, açılıyor. Ne zaman açılacak acaba? Evet, bekliyorum arkadaşlar. Bir daha yazayım o zaman. Fare. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Evet, bekliyorum açılmasına. Ayarlardan çıkacak galiba. Allah Allah, bulamadım. Dur. Fare. He, şey çıkacak. Buraya çıkacak. Arkadaşlar ikinci yere tıklıyoruz buradan arkadaşlar. Fare imlecinin boyutunu değiştir yerine tıklıyoruz. Evet, bekliyoruz. Açılmasını unutmuşum arkadaşlar. Burada arkadaşlar farenin bütün ayarları burada vardır arkadaşlar. Farenizi ne kadar büyütürseniz büyütün, güzel oluyor. Ben normalini seçtim. Yani 0. 0 seçin siz de, bence daha iyi 0. Arkadaşlar bizim şimdi olayımız fare imlecinin rengini değiştirmek. Buradan arkadaşlar şunu seçebilirsiniz. Buraya geldiğinizde Buraya bastığınızda yani arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü renkler olacaktır. Arkadaşlar siz bu renklerden seçmek istemiyorsanız buradan artı yerine tıklıyoruz. Ve buradan arkadaşlar özel kendi yaptığınız renklerinizi yapabiliyorsunuz. Yani gerçekten mükemmel bir şey diyebilirim. Fare değiştirme yeri diyebilirim. Ayarlardan değiştiriliyor kolay bir şekilde uygulamasız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alt taraftan videomuza like atıp hala kanalımıza abone değilsiniz. Alt taraftan bir olarak bize destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve hoşçakalın. Bay bay.
This is the day you became a Hollywood star.